Haberim yok ama leylek gelmez oğlum. Çünkü Mart'ın dokuzu ne yapar? yirmi dördü. Mart'ın yirmi dördüne, yirmi üçüne gelmez, yirmi dördüne de kalmaz. dokuzda, sekizde gelmez, dokuza da kalmaz.
Leylek.
Leylek.
Ama şimdi sizin köyünüzde leylek var.
Leylek var ama nasıl gelmiş ben şaşırdım.
Sen göremedin tabii, çıkamadın.
Ben görmüyorum ki.
Çıka, çıkamadığın için dışarıya göremedin.
Çıkma, dışarı çıkamadım, göremedim.
Duydun ama şaşırdın mı?
Duydum. Şaşırdım, çok şaşırdım.
İlk defa mı böyle oluyor?
İlk defa böyle olur. Katiyen hele yirmi yirmi beş gün falan var gelmesine. Leyleğin gelmesine bir ay var. Muhakkak bir ay var.
Erken gelmiş. Yolunu, yolunu mu şaşırmış?
Erken gelmiş.
Ne yapalım?
Bu şaşırmış gelmez. Kıyametine
Leyleğe bir şey söyle. Hoş geldin de Leyleğe de.
<laughs> diyemem. Leylek geldi dedin, şaşırdım. Vallahi çayı da biraz geç pişirdim. Ben de jetonu düşürdüm. Leylek geldi diye jetonu düşürdüm. Bu zaman leylek gelmez. Hoş geldi gelsin. Ama kendisini soğuktan muhafaza etsin. Nasıl edecek? Gece yirmi iki yirmi üç derece.
Zaten duruyor öyle, uçamıyor da öyle yuvada duruyor.
E bu çok berbat da.
Üşümüş yani.
Üşüdü. Kendisini aniden buraya düşürdü. Yazık şimdi nereden rızık toplayacak? Ona kimse, kim pilav pişirdi? O yüzde yüz şaşırdı.
Evet.